Evet, şimdi bir deney yapacağız.
Wow.
Yanımda Onguç var. Onguç, hazır mısın deneye?
Onguç mu? Ben onguç değilim bir kere.
Hayır, Onguç.
Ben tonguç.
Hayır, Tonguç zaten alındı. Biz Onguç olacağız. Tonguç zaten alındı.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar yanımda Onguç var. Şimdi Onguç'a ben sorular soracağım. Ondan sonra deney yapacağız. Bakalım sonuç nasıl gelecek. Onguç. Şimdi görüyorsun ben bir kalemin üstüne silgi sapladım. Tam ortasından. Bir tanesinde de silgi saplamadım. Şimdi ben bu ikisini aynı anda bırakırsam hangisi önce düşer sence Onguç?
Silgili olan.
Neden peki?
Kaplumbağa dedem.
Onguç, düzgün cevap verir misin?
Bilmiyorum.
Ama biraz
Çünkü pil ağırlık yapıyor.
pil mi?
Pil diyorum ya, silgi.
Onguç elektrik çalışmaya başladı arkadaşlar. Evet, silgi ağırlık mı yapıyor yoksa silginin eylemsizlik momenti mi daha fazla?
Bilmiyorum.
Kalemin. Pardon. Şimdi biz bu iki kalemi bırakınca bakalım hangisi düşüyormuş. Onguç gel biraz arkamdan çek, görsünler hangisinin önce düştüğünü. Bırakıyorum.
Bırak.
<laughs> Ama elime çarptı. Bir dakika, bir daha bırakıyoruz.
Silgili olan daha hızlı düşecek ki.
Bir daha yapalım. Ne? Evet. Gördüğünüz gibi silgili olan daha yavaş düşüyor. Peki neden? Onguç, eski açıya geri dönebilirsin. Şimdi bunun sebebi arkadaşlar eylemsizlik momenti. Sirkteki insanları düşünebilirsin Onguç. Sirkteki insanlar nasıl ip üstünde yürüyor? Ellerinde bir çubuk taşıyorlar böyle. O çubuğun uçlarına ağırlık koyuyorlar. Ağırlığın dönme eksenine olan yarıçapı arttığı için eylemsizlik momenti artıyor. Böylece hareket etmesi zorlaşıyor. Yani diyor ki ben hareket etmek istemiyorum. Anladın mı Onguç?
Anladım.
Evet. Onguç on yaşında. Onguç'a A Y T fizik öğretiyoruz. Vallahi herkes öğrenmeye başladı artık. Herkes çok dişli, yapacak bir şey yok. Şimdiden üniversite sınavına çalışmaya başlaması lazım.
<laughs> Daha L G S'ye girmedim.
<laughs> Boş ver L G S'yi. L G S önemli değil. Önemli olan Y K S. Şimdi sorumuza geri dönüyoruz. Burada da silgi burada dönme eksenine uzak, yani R'si arttığı için ve burada M'i arttığı için, yani ama burada M'i arttığı için eylemsizlik momenti artıyor. Bu yüzden diyor ki ben hareket etmek istemiyorum. Ben hareket etmeyeceğim kardeşim, zorlama beni diyor. Ben hareket etmeyeceğim diyor. Böylece hareket etmiyor. Hareket etmesi daha çok zorlaşıyor. Böylece bu daha kolay düşüyor. Onguç, beğendin mi deneyimizi?
Evet.
Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar.